Yeni bir güne Siem Reap'ten merhabalar diyerek başlayalım.
Bye bye. Falan satıyor. Başka bir köpek. Şu anda tuktuktayız. Hello. Hey! Çılgın tuktukçu. Afiyet olsun.
Yeni bir güne Siem Reap'ten merhabalar diyerek başlayalım. Evimizden çıktığımızda kanalın kenarından yürüyerek <laughs> geçiyoruz. Sevgililer yolun ortasına yatmışlar. Bu arada bir aydır bizimle birlikte can yoldaşımız. Arkadaşlar, Kamboçya'nın kısaca tarihçesini geçmek istiyorum sizlere. 74 ve 79 yılları arasında Pol Pot liderliğinde gerilla savaşı yaparak ülkeyi ele geçiren gerillalar, yani bir avuç insan hükümeti indirip kendisi başa geçiyor. Daha sonrasında eli kalem tutan herkesi kurşuna diziyorlar ve çeşitli şekilde öldürüyorlar. Kurşun biraz maliyetli diye insanların kafasını taşla ezerek, baltalarla, sopalarla, bıçaklarla o şekilde öldürüyorlar. Okumuş hiçbir kesim kalmıyor denilebilir.
Toplam nüfus 6-7 milyon civarı iken aslında kayıtlara geçen 1-1,5 ama geçmeyen de bir o kadar katledilmiş insan var. Nüfusun yarısından fazlasını öldürüyorlar. 79 yılından sonra tekrar Pol Pot yönetimini indiriyorlar. Fakat savaşlar bitmiyor. Bir taraftan Vietnam, bir taraftan Tayland saldırıyor. Ve çok yakın tarihe kadar hep savaş içinde olan bir ülke. İnsanları çok güler yüzlü, sıcakkanlı. Sokak yemekleri meşhur. Biz tabii sokak yemeklerinden yiyemiyoruz. Ama herkes sokak yemeklerinden besleniyor. İnsanlar çok relax. Şöyle burası da çocuklar için bir park alanı gibi. Hamak kurup yatan insanlar her yerde görebilirsiniz. Bir tuktuk tutup bir yere gidin. 5 dakika sonra geriye döndüğünüzde tuktuk hamak kurmuş tuktuğun içinde. Yatmış, sizi öyle bekliyor olarak görebilirsiniz. Yani burada hamak kültürü had seviyede. Motosiklet ve bisiklet buranın vazgeçilmezi. Tuktuk denilen aracı da zaten motor çekiyor. Yani burada turistler de halk da motor ve bisikletle gezi yapıyor. Araçla gezen çok nadir insanlardan birisi. Sanırım burada karşılaştırma yapılsa bir araca 1000 tane motor düşer.
Ve burada neredeyse her sokakta kuru temizleme görebilirsiniz. Kilosunu 1500 riyalden 1,5 dolar, 2,5 dolar daha fazlasına da yapanlar var. Kuru temizleme de burada çok ünlü arkadaşlar. Burada da poliklinikler var, klinikler var. Ambulans var. Şu ileride yine ananasları soyup soyup bitiremeyen bir ablamız var. Her gün ananas soyuyor. Şöyle poşete koyuyor arkadaşlar. 3 tanesini 5000'e, 4 tanesini 5000'e falan satıyor. Yine gördüğünüz gibi bir kuru temizleme. Yanında kuaför, yanında da bir bakkal. Hepsi tek dükkanmış gibi gözüküyor ama üçü yan yana aslında. Karpuzcu abimiz. Ve yine her gün geldiğimiz durağımız olan şeker kamışçı ablamız. Yine işaret yaptım ona. İki tane hazırlayacak şimdi. Makineden çekecek. Abimiz de soyuyor. Burada da Fox'un ipini bıraktık. Şimdi Fox göle girecek arkadaşlar. Her gün göle giriyor en az 2-3 kez. Temizleniyor. Yıkanıyor kendi kendince. Yine karşıda yerel dükkanlar mevcut. Şeker kamışı suyu, sadece içine şeker kamışı suyu koymuyorlar. Ananas bir de limon koyuyorlar. Burada yeşil küçük limonlar çok meşhur. Onlardan da ekliyorlar. Tadı çok güzel oluyor.
Bakın arkadaşlar. Böyle birkaç dakika boyunca böyle duruyor. Canı isterse ortalara kadar, şöyle şuralara kadar gidip yüzüyor, geri geliyor. Çok temiz bir hayvan. Fox! Fox, buradayız.
O diğer köpeğin yanına gitti ya. Yakaladı o köpeği sonunda. Bak köpekler birbirlerine.
Biz küçük boy içiyoruz. Bizimkisi 1000 riyal arkadaşlar. Akın, thank you. Bye bye. <laughs> Çok tatlı bir abla. Artık hep tanışıyoruz. Bye bye. <laughs> Burada yine khmer sandviç yapan ablamız ve yine karışım yapan bir ablamız var. Yine bir adet tuktuk ve fox. Burada da bir ablamız var. Sandviç ve cips falan satıyor. Başka bir köpek. Şu anda tuktuktayız. Kahvaltı etmeye gidiyoruz arkadaşlar. Hello. Hey! Çılgın tuktukçu.
İyi misin?
Gördüğünüz gibi arabalar çok yavaş gidiyor. Bu ana yolda da öyle yani. Genelde motor ve tuktuklardan fırsat bulamadıkları için arabalar burada 30 ve 40 kilometreyle gidiyor. Şu anda Khmer Taste'e geldik arkadaşlar.
Önünüze böyle kocaman bir menü götürüyorlar arkadaşlar. Ve fiyatlar uygun. Instagram hesabımızda fiyatları paylaştığımız iki tane videomuz mevcut. Biz bundan yiyeceğiz bu sabah. Şöyle tereyağı ve reçel, iki tane yumurta, bir ekmek ve yanında sebze veriyorlar. Şöyle kahvaltımız geldi arkadaşlar. Afiyet olsun.
Atıştırmalık yiyoruz. Şöyle tatlı bir fox'umuz var. İsmini Fox koydu. Çok da kibar yiyor ya. Kıyamam ona da.
Biz bile elimizle yiyoruz. Hayvan çatal yiyor.
Evimizin bahçesindeki jackfruit. Şimdi şuradan bir tanesini kestik. Şuradan yıkadık. Ve masaya getirdik.
Kadın şey demişti, koku gelecek, koku geliyor. Evet.
Ve şu anda arkadaş kesiyor.
Şöyle. Bütün apartmana yetecek kadar.
Evet. Jackfruit'un tadını ilk kez tadacağız. Balta mı lazımdı acaba?
Ya aynen.
Bakalım ne çıkacak jackfruit'ta.
Şöyle yarsam.
Tutsana Neslihan bir yerden şöyle.
Hı. Aynen az kalmış. Şöyle.
Biraz çapraz gitti galiba.
Hı.
Şöyle yarsak ortada.
Hadi yarıl.
Yarılmaz öyle.
Bak yarılacak gibi.
Yok yok, yarılacak.
<laughs> Ay. Oldu mu acaba? <laughs>
Hı.
Ortada takılıyor.
Çekirdeği mi?
Aa, çekirdeği var mı ki acaba?
Ha, çekirdeği içinde. Küçük küçük kendi içinde.
Bir şöyle kanıttırsana bıçağı.
Heh.
Heh, heh.
Heh.
Hadi açın. Açın bakalım. Oha, bence olmamış. Ne dersin?
Emin olamadım.
Ziyan et. Neresi yeniyor şimdi bunun?
Şuraları da. Şöyle ortadan kesmiş.
Ellerin yapış yapış olacak neyse.
Olmamış.
Olmamış mı? Evet. Çok büyük bir hata yaptık. Dur bir dakika.
Yani normalde işte bu çekirdeği şu da böyle meyvesi.
Bu mu lazım?
Evet.
Ama işte biraz daha turuncu olması gerekiyor normalde.
He.
Çekirdeği.
Ye bakalım. Bu çekirdeği mi?
Çekirdeği bu.
Hmm.
Meyvesi şurası. Bak şunu çıkar.
Hı hı. Hmm.
Olmamış değil mi? Ay, ziyan ettik.
Ne yapacağız? Şurası çok güzel. Aa, slime.
Güzel bir şekilde ziyan ettik şu anda meyveyi. Olmuştur dedik ve olmamış meyveyi.
Ya koca şey gitti.
Kestik. Gitti. Gitti mi arkadaşım?
<laughs> Gitti vallahi koca en büyüğü.
Ya en büyüğü de buydu ve
Şöyle bir tane gösterelim. Tam meyvenin hani şey hali. Bütün hali. Koyu turuncu gibi yani oluyor tam olduğunda. Baksana.
Şöyle, evet.
Bu yok normal.
Evet.
Oo, sakız gibi.
Bu demek ki bu sakız gibi olanlar da ona veriyor şeyini.
Normalde meyvemiz bu.
Evet.
Şöyle.
Evet.
Öf, yapış yapış.
Ay.
Şöyle.
Ama maalesef
İçinden böyle bir şey çıkarsa olmamış demektir.
ziyan oldu, yapılacak bir şey yok.
Buralarda.